Önemli bir soru sormak için geldim size. iki bin yirmi üç yılında Erzurum oynanır mı? Neler değişti? Neler değişmedi? Masum nerede ama? Yapımcının oyunu bıraktığını biliyorum. Hiçbir şey de değişmedi. Onun da farkındayım aslında. Ama peki iki bin on üç yılında Erzurum nasıl hissettirir? Merhabalar. Sandbox. Sandbox modu gelmiş. Ben bu arada ilk kez oynuyorum Erzurum'u. Sandbox modu kötüymüş. iki bin yirmi üç pardon, beynimi yıkadılar demin. iki bin on üçte oynanır bu arada. iki bin on üç yılında oynanırdı Erzurum. Dil nasıl hem İngilizce hem iki bin on üçte de oynanmazdı ya. <laughs> iki bin on üçte de oynanmazdı bu arada, ben açıkça söyleyeyim. Episode one.
T. Luning diyor ki hayır Jack Blong Dark değil uzun lark.
The Escape. <laughs> Uzunlar. <laughs> Ah üf, ıh. Tünelin hiç bitmiyor. I thought the tunnel will never end, Taylan. You're a fool. What am I do? Ananı sikim gitti. Okuyamadık. Current objective. Go to the imam's house. İmamı Türkçe yazdı, iyi olmuş. İmamın İngilizce karşılığı yok çünkü. G'ye bassana. Taylan. Bunca yolu. Taylan. What are you doing here, Taylan? You need to go to the imam's house. It's right around the corner, Taylan. Just run. Imam's house is waiting for me. Tayland'da G T A'da karakter yürümesi seçerken striptizci yürümesi üçü seçmişin gibi bir koşma animasyonu yok mu amına koyayım? Baksana. Topuklu ayakkabıya gitme sakın. Ben bu oyunu iki zamanında oynamamışım.
Cepo alt çizgi W P diyor ki zıplayıp havada dönsene abi.
Oh no. Camiye geldik Taylan.
Pray. E flashla. Oğlum <laughs> dua okumak için benim niye fenere ihtiyacım var amına koyayım? Böyle bir şey değil ki din kardeşim. <laughs> Bana niye lamba lazım ki dua okumak için? Ben böyle bir şey olabilir mi abi? <laughs> Dinde zorlama yoktur ya. Allah Allah. Dedi şimdi yasak attı oğlum ha. Oğlum gözlerini açsana lan ha. Pray completed. Already prayed. Sen dua okudun. You can only pray once a day. <laughs> Oh no. <laughs> Oh. Olamaz. Nasıl olur? Çok X P kasmıyorum diyor. Hacı Eşref Camii. Oğlum İmam House nerede? Bayrak var.
Cepo alt çizgi W B diyor ki caminin üstüne meteor var, onu alman lazım, stat artıyor.
Dur alacağım onu. İçeriden kitle. Oh no. Is that the Imam's house? İmam da ne amına koyayım. Erzurum böyle bir yer değil ki ya. Minecraft evi gibi. Conan şeyde yapmışlar gibi. Conan Exile. Arka kapıyı açık unutmuş keriz. Hello? Is anybody here? Yani grafikler bu kadar kötü olmasına rağmen bu evin kokusu nasıl geliyor ben anlamıyorum işte. İnsan beyni sürprizlerle dolu amına koyayım. Kömür. Ne yapıyorum onlar? Çanta. Taylan dur o günde. Taylan.
Fzgr diyor ki abi bu oyun Cyberpunk'un yapamadığını yapmış. Üçüncü kişiden birinci kişi bakış açısına geçebiliyor.
Doğru diyorsun ha. Abi maç lazımmış ya. Daha kaçta başlıyor ki? Lama şekeri. La cola. <laughs> Rize çayı, çaylar. Yarrağım yaprak. <laughs> İyi iyi güzel. Ben bütün her şeyi çalıyorum abi. Çakaroğlu kibritleri. Böyle tam bir buçuk milisaniye düşününce yapılan şakalar var ya. The game <laughs> amına koyayım. Kağıt. Soldiers came here this morning. They had been evacuating local residents due to the meteor, meteor strike. I tried to reach them, but it was too... Ananı sikeyim.
İmam Efendi be. I tried to reach them, but it was too late. They left without me. If anyone read, reads this, find me at the watchtower over the hill. God protect us. Oğlum bu nasıl imam ya? Niye Allah yazmamış? What the hell is going on here? The meteor strike. Evacuate. <laughs> I must find the imam. <laughs> Find the imam. Varol. I must find the imam amına koyayım. İmam, where are you? Bir şeyler aldım. Oğlum bir çantayı açtık amına koyayım. J B L açık unutmuşuz çantada, bu ses ne? Ha tamam lan. Fırtına başlamış. Ben bu fırtınada gidemem abi. Evde kalmam lazım. Pişir. Türk kahvesi yok. Çay yok. Kar erit. Eriteyim kar. Bir şey daha pişireyim. Flame Pre- Predator. Venison kebap. Ayı eti. Tavşan eti. Baked potato. Cağ kebap. Cağ kebap böyle. Oğlum suyum. Ben şimdi bak size extreme craft yapacağım şimdi bak. Ben bakınca bu gidiyor.
Joltniva diyor ki fun fact, Hidetaka Miyazaki bu oyunu gördükten sonra game design konusunda yetersizim diyerek baştan eğitim alacağını duyurdu.
Oğlum ben demin ne yapıyordum ya? Ha. Ya bir zaman bir garip akıyor bu eriyen kar için. Bir on üç, bir on iki, bir bir hızlı. iki, iki dakikada bir uzuyor bir. İmamın da tuvaleti yok ha. Biraz sas. Bir de giriş kapısı nerede? Oğlum bu imam, bir dakika lan, bu evin düzeni ne lan böyle amına koyayım bu ev? Bu kapı ne? İçeriden kilitli diyor da ora nere? Ya o kapı duvar amına koyayım, ora, ora, ora nere lan? Neyse.
Bir yatayım ya. İmamı aramam lazım. Acilen imama ulaşmam lazım. on saatlik uyku. İnşallah gazdan zehirlenmişizdir. Ne oğlum erken uyandım, ne oluyor? Bir tur daha yak. Yatırlayam abi, o kadar uyumaz. <laughs> Ya bir çalma amına kodumun şeyini bir kafamın dibinde ya. Bir dur ya. Oğlum cağ kebabı ben niye yapıyorum? Aranam da yok. Çay? Çayım da yok yani. Yat bir tur daha uyu.
Stelunin diyor ki döllük.
No need sleep.
Anılarım gözümün önünden gitmiyor. İmam dayımın klimasız camisindeki çorap kokularını bile özledim.
Öllü köy be. Ben gidiyorum abi. Kasırgayı... Neyse. Bu adama işler mi lan kasırga? Kar bir anda başladı lan, benim bekliyordun. Yavşak. Oo. Mis gibi Erzurum. Geri geliyor, geri geliyor, saklanın. Sak Erzurum da böyle yağıyor bu arada. Benim de ben şey. Baba tarafı Erzurum böyle bir anda yağar durur, yağar durur, yağar durur. Bak geldi. Bak gene gitti. Şimdi bir tur daha geliyor. Bir posta daha geliyor. Amanın. Nere? İmamın evi nerede ya? Oğlum böyle bir tren
Cepo alt çizgi W K diyor ki meteoru almadık.
meteoru da alamayız bu. İmamın evinin önünü açmamız. <laughs> Oğlum benle dalga mı geçiyorlar ya burada? Ya iç şu varol mudur ne bok. Bütün hepsini içme yok mu? Heh. İnşallah ölür. <laughs> Hadi koş be. Bir şey abi, soğanı ye. Sarımsağı da ye. İmama bir sürprizle gidelim biz bir. İmam efendi.
Stelunin diyor ki biz kartpostal atarız, bu oyunda kartposta atıyor.
Aha bir yer daha var. Fırtınaya bak be. İşte. Video gaming. Lan. Fotomod nerede ya? Fotomod niye eklememiş ki bu oyuna?
Oh be, geldim. Susamlı çubuk kraker. Berkecan yoğurt. Varil. Yak. <laughs> Su.
V C Rom diyor ki it is like the weather is coming.
on saat daha uyuyalım şöyle bir. Oğlum ben niye uyuyamıyorum istediğim kadar ya? Ben varilde yemek pişirebiliyor muyum? Tarhana yapalım bir. Ananın onu yirmi dakika. Ben imamı arayıp geleceğim, o tarhana o zamana kadar anca olur zaten. yirmi dakika falan sürüyor. Bu ne? Alınmıyor. Oo. Böyle bir Türk'ün yeteneği var. Bilmiyorsanız süzülebilir helikopter misali. Aa, harita varmış lan iyi. Find the Imam. Wooden Shack. Stone House. Tahta ev. Kaya ev. <laughs> Okey. Gidiyorum abi imam bulmaya. Biraz daha yoğurt yiyeyim, kola içeyim. Yoğurt, kola, susam.
Y X T beş diyor ki Roblox Doğa.
Yaşlılara böyle besleniyor zaten amına koyayım. Hiçbir şey olmuyor. Bize de bir şey olmaz. İmam efendi. Neredesin? Ezan okunmasını bekleyelim, o zaman buluruz mu? Oğlum o zaman camide niye kamplamadık ki? İmamı bul dedi, buraya geldi. Burada bir bok yok amına koyayım. Kusacağım herhalde. Bitrate düşer tabii. Allah, karlar geliyor.
Galeof diyor ki kardan ciddi migrenim azdı A doksan dokuz.
Benim de benim de sıkıntı yok. Şöyle bir çözüm yapacağım size.
Geçtim mi? Oğlum ben nereye gideceğim ki? Kar çok kötü ya. He ya, imamın telefon numarası yok mu ya? Ben niye imamı yürüyerek arıyorsun? <laughs> İmam Yeti. <laughs> Zıplama özelliğimi elimden aldılar chat. Oyunun tek mizahı da yok oldu.
Sterling diyor ki oha ayak görünüyor. Ermiş olmasaydım evlanım. Bu oyunun Türk'te dizisi çekilir.
Aha, kurtulduk mu lan?
Sürekli atmayayım diye sahte bombardımanı yaptım. T.
Duyamıyorum ki fırtınadan. Otosavede beni nasıl atabilirsin amına koyayım ya? Otosave'de beni nasıl atabilirsin? Onunu sikeyim ya. Oğlum bu nasıl bir... Bir dakika, load yapmışım çünkü. Ananı. İmkansız yani. iki bin yirmi üçte Erzurum oynanır mı? Hayır. iki bin on üçte oynanır mıydı? Hayır. iki bin üçte